Bismillahirrahmanirrahim. Telefonda Risale'yi olanlar açabilir. yirmi, Mektubat, yirminci mektup. Birinci makam, birinci kelimeyi daha evvelden okumuştuk. İkinci kelime vahdehu. Vahdet. Vahdehu. Yani Allah birdir. Ehad da bir demek, vahdet de bir demek. Aralarında bir mana farkı var. Vahde, şu kelimede şifalı, saadetli bir müjde vardır. Müjde. Şöyle ki, kainatın ekser envaıyla, ekser çeşitleriyle alakadar ve o alakadarlık yüzünden perişan ve keşmekeş içinde boğulmak derecesine gelen ruhu beşer ve kalbi insan, vahdehu kelimesinde bir melce, bir melce. Melce ne demek? Sığınılacak yer. Bir halaskar bulur ki, bir kurtarıcı bulur ki, vahdehu kelimesinde bir melce, sığınılacak yer, bir halaskar, bir kurtarıcı bulur ki, onu bütün o keşmekeşten, o karışıklıktan, o perişaniyetten kurtarır. Yani vahdehu manen der. Bu yirminci mektup gayet çok okunan bir mektup. Yani vahdehu manen der. Yani burada La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mülkü ve lehul hamdü yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut biyedihil hayr ve ala kulli şeyin kadir. Hani sürekli okunuyor ya bu. Onun vahdehusunu şimdi açıklıyor. Vahdehu manen der. Allah birdir. Başka yerlere müracaat edip yorulma. Onlara tezellül edip, yani yüz suyu döküp, alçaklık edip minnet çekme. Onlara temellük edip boyun eğme. Yani temellük edip böyle kendini küçük düşürme, yaltaklık yapma yani. Boyun eğme onlara. Onların arkasına düşüp zahmet çekme. Onlardan korkup titreme. Çünkü sultanı kainat birdir. Kainatın sultanı birdir. Her şeyin anahtarı onun yanında, her şeyin dizgini onun elindedir. Her şey onun emriyle halledilir. Onu bulsan her matlubunu buldun. Yani Allah'ı bulsan, Vahde'yi bulsan, her istediğini buldun, hadsiz minnetlerden, korkulardan kurtuldun. Vahde bize bunu diyormuş.
Üçüncü kelime, izah etmeye çok fazla gerek yok herhalde. La şerikele. Yani nasıl ki uluhiyetinde ve saltanatında şerik yoktur. Şerik ne demek? Ortak. Allah'ın uluhiyetinde, ilahlığında ve saltanatında ortağı yok. Olmadığı gibi Allah bir olur, müteaddit olmaz. Öyle de şimdi buradan saltanatında ortağı olmadığı gibi, uluhiyetinde, Allah'lığında ortağı olmadığı gibi, öyle de rububiyetinde ve icraatında ve icadatında dahi şerik yok. Yani tabiat olayları, tabiat kanunları diyor. Kanun varsa kanun koyucu var. Kim? Allah. Evet. Bazen olur ki sultan bir olur, saltanatında şerik olmaz. Bazen olur ki mesela sultan olur, saltanatında ortağı olmaz. Yani sultanlığında, hükmeticiliğinde. Fakat icraatında onun memurları onun şeriki sayılırlar ve onun huzuruna herkesin girmesine mani olurlar. Ama icraatında, yaptığı işlerde onun ortakları olur veya memurları olur. Onlar bir tür ortak sayılır, beraber çalışır. Cumhurbaşkanı var, bakanlar var, olmadı milletvekilleri var, olmadı belediye başkanları var, olmadı valiler var, olmadı değil mi?
Muhtar var, bilmem.
Muhtar var. Yani ne oluyor? Hepsi Cumhurbaşkanına bağlı, devleti yönetiyorlar ama bir muhtara muhtaç. Muhtarlara muhtaç. Cenab-ı Hak saltanatında hiçbir şeye muhtaç, muhtaç değil. Şimdi anlatacak. Fakat icraatında onun memurları, onun şeriki sayılırlar, ortağı sayılırlar ve onun huzuruna herkesin girmesine mani olurlar. Mesela öldüren kim? Allah, muhyi. Ama kimi kullanıyor Allah orada? Azrail Aleyhisselam'ı kullanıyor.
Vesaire.
Azrail Aleyhisselam'a ihtiyacı mı var? Hayır. Orada başka bir hikmete binaen biz ne yapıyoruz? Adam mesela ne diyor? Azrail'e çelme attım diyor. Böyle. Azrail'e çelme atamaz da böyle zannediyor.
Bir sıfır önde.
Attığını zannediyor. Ee, Allah Azrail Aleyhisselam'a muhtaç değil haşa. Orada bir yani bir orada vesile kullanıyor.
Görev meselesi.
İnsanlar ondan bilsinler. Yaratan kim? Allah. Anne baba mı yarattı? Hayır. Anne baba birer sebep. Sebepleri yaratan kim? Allah. Çocuğu, çocuğun sahibi kim? Allah. Bizim sahibimiz kim? Allah. Aynı şekilde gündem olduğu için söylüyorum mesela. Depremleri hakiki manada yaratan kim? Allah. E diyor ki ama fay hattı var. Fay hattı sebep. O sebebi yaratan kim? Allah.
Evet. Dolayısıyla bu depremlerde sadece insanları tabii öldürmek için değil haşa. Depremler her zaman olur, olmuş, olacak. Biz tedbirimizi almamız lazım. O sebeplere müracaat ederek. Evet. Fakat ezel ebed sultanı olan Cenab-ı Hak saltanatında şeriki olmadığı gibi icraat-ı rububiyetinde dahi muinlere, yardımlar, yardımcılara, şeriklere muhtaç değildir. Yani Cenab-ı Hak hiçbir şeye muhtaç değildir. Ol derse oluverir. Emir ve iradesi, hal ve kuvveti olmazsa hiçbir şey, hiçbir şeye müdahale edemez. Doğrudan doğruya herkes ona müracaat edebilir. Şeriki ve muini olmadığından o müracaatçı adama yasaktır, onun huzuruna giremezsin denilmez. İşte şu kelime ruhu beşer için, insan ruhu için şöyle bir müjde verir ki, bu kelimede şimdi ne müjdesi veriyormuş? İmanı elde eden ruhu beşer manisiz, müdahalesiz, hailsiz, perdesiz, engelsiz, mümanasız, arada kimse olmadan her halinde, her arzusunda, her anda, her yerde o ezel ve ebed ve hazain-i rahmet, rahmet hazinelerinin maliki, sahibi ve defain-i saadet, saadet definelerinin sahibi olan Cemil-i Zülcelal, Kadir-i Zülkemal'in huzuruna girip hacatını arz edebilir. Cumhurbaşkanı'nın bir yanına çıkabilir miyiz? Çıkamayız. Niye? Milletvekilleri var, bakanlar var, bilmem neler var. Senin bir uygun bir şeyin olması lazım. Milyonlarca insan var. Dolayısıyla mümkün değil. Ama Cenab-ı Hakk'ın bir abdest alıyorsun, huzuruna çıkıyorsun. Hemen orada duanı ediyorsun. Hacatını, değil mi? Hacım. Duanı ediyorsun. İstediklerini söylüyorsun. Cenab-ı Hak böyle. Ve rahmetini bulup kudretini istinad ederek kemali ferah ve sururu kazanabilir. Çok önemli bir şey. Yani Allah'a dayanan çok güç ve kuvvet kazanıyor. Allah'a dayanmayan da paraya, mala, mülke dayananlar sadece onlar da onları kaybettiği zaman zavallı hale düşüyor. Bediüzzaman Hazretleri'nin dünya varlığını herkes biliyor, değil mi? Zekat verecek zaten hiçbir şey yok. E, dolayısıyla ama görüyorsunuz yani şu an dünyada en çok okunan kitaplardan bir tanesi Risale-i Nur. Dördüncü kelime, vaktimiz var okuyalım. Lehül mülk. Dediğimiz gibi bu la ilahe illallah vahdehu la şerike leh, o gidenin tefsiri diyebiliriz. Lehül mülk. Ne demek hacım lehül mülk?
Mülkün sahibi.
Mülkün sahibi kim? Allah. Aslında her şeyin sahibi Allah. Bunu anladığımız zaman var ya çok büyük şeyler olur ama anlamakta güçlük çekiyoruz. Yani mülk umumen onundur. Mülk suresi de var biliyorsunuz. Tebarekellezi yediğin Mülk umumen O'nundur. Dünya onun mu? Onun. Ay onun mu? Onun. Güneş onun mu? Onun. Biz onun muyuz? Onun. Çocuk dünyaya geldi. Ya Rabbi ben çocuğumu niye aldın diyor. Çocuk senin değil ki. Onun. Onun. O dünyaya getirdiyse, o yarattıysa onundur. Sen sadece bir bakıcısın. Biz bakıcıyız yani. Çocuğumuza gözetliyoruz, bakıyoruz, ilgi gösteriyoruz. Rızkı veren kim? Allah. Bebek dünyaya geliyor, anne, annesinin memesinde süt. Çocuk büyüyor, süt kesiliyor. Yani bunları sabaha kadar anlatırsın bu şeyleri. Dolayısıyla mülk tamamen Allah'ındır. Sen hem onun mülküsün, hem memluküsün, hem mülkünde çalışıyorsun. Yani insan hem Allah'ın mülkü, malı, hem memlükü, hem kulu, kölesi, hem de mülkünde çalışıyorsun. Şu kelime şöyle şifalı bir müjde veriyor ve diyor: ey insan, sen kendini kendine malik sayma. Yani ben güçlüyüm, kuvvetliyim, ben benimim, bütün vücut organlarım benim. Bunu sayma diyor. Çünkü sen kendini idare edemezsin, o yük ağırdır. Yani kalbini çalıştıramazsın durduğu zaman. Akciğer, karaciğer, şunlar bunlar say sayabildiğin kadar sabaha kadar organ sayarsın. Hiçbirisinin çalışması bizim elimizde değil. Durduğu zaman hiç kimse hiçbir şey yapamıyor. Bu yük ağırdır diyor. Onun diyor bir sahibi var. O ondan ilgileniyor. Kendi başına muhafaza edemezsin. Belalardan sakınıp levazımatını yerine getiremezsin. Levazımatını ne demek? Onun ihtiyaçlarını yerine getiremezsin. Öyleyse beyhude ızdıraba düşüp azap çekme. Mülk başkasınındır. Mülk kimin? Allah. Boşuna uğraşma diyor. Yani üzülmeden mülk başkasınındır. İstediği gibi tasarruf eder. O malik, yani o sahip hem kadirdir. Kadir ne demek? Her şeye gücü yeten. Hem rahimdir. Çok merhametli, çok şefkatli. Kudretine istinad et, kudretine dayan, rahmetini ittiham etme. Sakın rahmetini ittiham etme. Yani sorgulama. Kederi bırak, keyfini çek, zahmeti at, safayı bul. Hem der ki, manen sevdiğin ve alakadar olduğun ve perişaniyetinden müteessir olduğun ve ıslah edemediğin şu kainat bir Kadir-i Rahim'in mülküdür. Bir Rahim olan Kadir'in, Kadir ne demek? Her şeye gücü yeten, Rahim çok merhametli, çok şefkatli olan Allah'ın mülküdür. Mülkü sahibine teslim et, ona bırak, cefasını değil, safasını çek.
O hem hakimdir. Bak burada Cenab-ı Hakk'ın hep Esma-i Hüsna'sını anlatıyor. O hem hakimdir. Hakim ne demek? Hikmetle iş yapar. Yaptığı her işte bir hikmet var. Mesela depremler oluyor. Boş mu? Altında birçok hikmet var. Bazısını biz biliyoruz, bazısını bilmiyoruz. O hem hakimdir, hem rahimdir. Rüzgarlar mesela, değil mi? Say sayabildiğin kadar. Güneş, ay. Hepsinin bir vazifesi ve görevi var. Hepsi vazifesinde ve görevinde çok sadık, hiç şaşırmıyor. Ama kainatta bir varlık var, görevini iyi yapmıyor. Kim o hacım?
İnsanoğlu.
İnsan. Tam yapmıyor görevini. Yapmıyoruz yani. Hep böyle bir kaytaralım, maytaralım. Ama bütün varlıklar görevini tam, güneş görevini tam yapıyor. Yazın orada. Kışın bizden uzak, yazın bize yakın. Ay orada. Mülkün de istediği gibi tasarruf eder, çevirir. İster deprem yapar, ister yapmaz. Mülk onun. Dehşet aldığın zaman İbrahim Hakkı gibi Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler de pencerelerden seyret, işlerine girme. Çünkü zaten yapacak bir şeyin yok. Tabii tedbir almak her şeye bizim için lazım.
Her şey insanlar için ama insanlar da sağ olasın.
Evet. Bekir Bey'in yine misafirleri var. O yüzden biz okuduk. Hakkınızı helal edin. Allah için, Allah rızası için.
Allah razı olsun.
Fatiha.
Ağzınıza sağlık.